Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Fahriye Evcen'in fanları sosyal medya hesabında ünlü oyuncu Fahriye Evcen'in doğum günü kutlamasıyla ilgili fotoğraflar paylaştı. Biz de anında sizlerle şu güzel fotoğrafları paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın.